Tabii bu yasal düzenlemeyle birlikte gençlerimiz geri ödemelerinde aldıklarının üzerine ilave bir tutar ödemeyecekler. Bir fark ödenmeyecek. Tabii ki bu çalışmadan, bu düzenlemeden kredi almaya başlayacak. Hali hazırda kredi alan ve kredilerinde geri ödeme dönemine geçen herkes faydalanacak. 1 milyon 392 bin 629 gencimizin ödenmemiş ve ödenecek taksitlerindeki endeks tutarı da böylece tamamen kaldırılmış oluyor. Böylece toplamda 27 milyar 15 milyon 455 bin liralık bir tutar gençlerimizin omzundan alınmış oluyor. Tabii borcu vergi dairesine bildirilen borçlular için de biliyorsunuz Hazine Maliye Bakanlığı ile koordineli bir çalışma halindeyiz ve bu çalışma ile de borçluların taksitlerine tekabül eden endeks tutarlarını da bildirdik ve ödenmeyen taksitlerden bu endeks tutarları da tahsil edilmeyecek.